Evet sayın arkadaşlar, sayın izleyenler. Bugün sokak röportajı yaparken Ayhan Akgül hocamızı gördük ve kendisiyle röportaj yapıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bize çalışmalarınızdan bahseder misiniz? Çalışmalarınız nasıl gidiyor? Hangi aşamada? Bahseder misiniz?
Şimdi biliyorsunuz Sakarya'da biz e, sinema ekibi kurduk. Sakarya Sinema Ekibi diye. Burada Sakarya'mızın gençlerini bir araya getirip farklı projelerde yer almasını sağlıyoruz. E, bunun için çalışmalarımız devam ediyor. Bunun yanı sıra e, senaryosunu Ensar Kurt'un yazdığı e, birkaç tane senaryomuz hazır. Bunun yanı sıra e, kısa kısa YouTube üzerinden ve e, kuracak olduğumuz e, nasıl söyleyeyim ben size, internet üzerinden yayın yapacak olduğumuz bir televizyon içerisinde de e, dizi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bu YouTube'da, Instagram'da ve diğer sayfalarımızda yayınlanacak zaten. Çok da güzel şeyler olacağına ben inanıyorum. E, bunun haricinde e, yapmış olduğumuz besteler devam ediyor. E, şiir zaten biliyorsunuz devam ediyor. Bu arada ben Sakarya Yazarlar Şairler Kültür Derneği'nin e, yönetiminde görev alıyorum. Sakarya'da güzel şeyler yapacak olduğumuza inanıyorum ben. Çalışmalarımız da harika gidiyor. Gençlerle olmak çok güzel zaten.
Peki hocam, e, biliyorsunuz çok yönlü bir insansınız. Hem şa- şairlikle uğraşıyorsunuz, şiirle uğraşıyorsunuz, e, şarkıyla, besteyle, yönetmenlikle uğraşıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Hı hı hı.
E, en yakın projeleriniz nelerdir mesela?
En yakın projemiz bizim kısa filmi hayata geçirmek. Çünkü e, şimdi e, kısa film yarışmalarımız oluyor. E, bunların içine katmak istiyoruz. Biz sinema çekmiş olduğumuz sinemada bunları e, yarışmaya yetiştirmeye çalışıyoruz. Bayramdan sonra inşallah e, bir an önce başlayacağız. Çok da güzel olacağına inanıyorum ben. Hı hı.
Gençlerle çalışıyorsunuz. Bunun bir e, dezavantajını gördünüz mü?
Şurası bir gerçek. Gençlerle çalışmak muhteşem bir şey. Çünkü niye? Bizler bizim dönemlerimizde e, bu tür e, çok kaygılarla büyüdük biz. E, mesela işte önümüzü açmak için veya büyüklerimizden yardım istediğimizde e, bekle derdi, şunu derdi e, vesaire e, bizleri hep e, ötelediler. Fakat ben hiç bunu yap, yapmama kararı aldım. Yani yapılmayacak böyle bir şey. Kabiliyeti olan, yeteneği olan her gencin önünü açmak için var gücümüzle çaba harcıyoruz. Bu arada şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü çok önemli burası. Sinema dünyası hep profesyoneller çalışır. Fakat aralarına e, birkaç tane profesyonel, daha sonra da e, eğitimsiz gençlerimizi koyarlar. Fakat bizde şu özellik var. Hiçbir şekilde eğitimi olmayan çocuklarla sinema filmi çekmeye çalışıyoruz. İşin en güzel tarafı bu. Çünkü bunu başarmış olursak her şeyi başarmış olacağız. Başarmış olacağız. Aha.
Evet hocam. Peki e, bu siz bu çalışmalar yaparken şiir, şarkı, yönetm- yönetmenlik ve besteyle alakalı e, sizinle beraber çalışan gençler genelde hangi çalışmalarla e, sizinle ortak oluyor?
Şimdi bu çocuklarımız içerisinde şarkı söyleyenler var. Çok muhteşem sese sahip olanlar var. Hele şiir yorumlayan, şiir yazan. Şimdi e, hemen hemen e, kızlarımız var mesela. E, inanın bugün piyasada şiir okuyanlardan, şarkı okuyanlardan daha yetenekli. Örneğin e, sinema filminde hiç oynamamış fakat kendini orada kanıtlayan çok muhteşem çocuklar var. Şimdi ilerleyen dönemlerde bunu kesinlikle göreceksiniz. Çok güzel şeyler çıkacak ya. Sakarya çok güzel olacak. Yemin ederim çok güzel olacak.
Peki buradan sizi izleyen genç öğrencilerinize bir şey söylemek ister misiniz hocam?
Kesinlikle bir şey söylemek istiyorum. Sizleri seviyorum. Sanatsız olmayın çocuklar. Güzel insanlarla güzel şeyler olur. Bunun da altını kırmızıyla çiziyorum. Sizleri de seviyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.